Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çirişli bulgur pilavı tarifi vereceğim. Çiriş çok faydalı bir bitkidir. Bulgur pilavına da müthiş yakışıyor. Tabii ki bunu tadanlar bilir. Aroması ve lezzeti muhteşem, ancak ilkbaharda bu lezzete ulaşabiliyoruz. Ben zaman zaman poşetlere doldurup difrize de atıyorum ve bunu kavurma ile yapmak çok önemlidir. Kavurma çok yakışıyor. Çirişli bulgur tarifi için gerekli malzemelerimiz: 1 çay bardağı bulgur, 2 su bardağı çiriş otu, 2 baş kavurma, 1 yemek kaşığı tereyağı. Tencereye 1 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Ardından sırasıyla diğer malzemeleri de ilave edip karıştıralım. 3 çay bardağı kaynar su ilave edelim. 1 tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Bulguru ekleyip tam suyunu çekip piştikten sonra servis edelim. Bulgur pilavımız servise hazırdır. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi ve bildiri zilini açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.